Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Avusturya Başbakanı Karl Nehammer, Rus enerji şirketi Gazprom'un yarından itibaren ülkesine doğal gaz tedarikini keseceğini belirterek Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kendilerine şantaj yapmasına izin vermeyeceklerini ifade etti. Ülke basınında Gazprom'un yarından itibaren Avusturya'ya doğal gaz tedarikini durduracağına ilişkin haberlerin çıkması üzerine Başbakan Nehammer sosyal medya hesabı X'ten açıklamalarda bulundu. Nehammer, Viyana merkezli petrol ve gaz şirketi Ö M V tarafından Gazprom'un tedariki durumları kararına ilişkin bilgilendirildiğini, bunun Ukrayna'da savaşın başlamasından bu yana beklenen bir durum olduğunu kaydetti. Bu kış hiç kimsenin soğuktan donmayacağının ve hiçbir hanenin ısınma sorunu yaşamayacağının garantisini veren Nehammer, önlemler alındı. Gaz rezervleri dolu ve yarından itibaren başka kaynaklardan yeterli düzeyde gaz tedariki sağlanacak ifadelerini kullandı. Nehammer, daha önce aldıkları önlemlerin bugün kullanılacağını belirterek gaz rezervlerinin yüzde doksan üç seviyesinde olduğunu ve bir yıllık ihtiyacı karşıladığını bildirdi. Bugüne hazırlanmak için bütün doğal gaz sağlayıcılarının üzerlerine düşen yükümlülüğü yerine getirdiğini aktaran Nehammer, böylelikle Putin'in bize şantaj yapmasına izin vermeyeceğimizi göstermiş olacağız değerlendirmesinde bulundu. Bu arada ülke basınında Rusya'nın gaz tedarikini durdurmasının ardında Ö M V'nin Gazprom'a açtığı tahkim davasının olduğu ileri sürüldü. Ö M V'den yapılan açıklamada Gazprom Export'un Almanya'ya düzensiz gaz tedariki sağladığı gerekçesiyle Uluslararası Ticaret Odası kuralları kapsamında şirketin iki bin yirmi ikideki finansal kayıpları nedeniyle açtıkları tahkim davası haklı bulundukları ve iki yüz otuz milyon avro tazminat kazandıkları bildirilmişti.